Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere Star TV'nin iddialı dizisi olan Sol Yanım dizisinden kamera arkası görüntüleri getirdim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Kamera arkasında güzeller güzeli Özge Yağız'dır. Sol Yanım dizisinin başrolünü üstlenen Özge Yağız muhteşem performansıyla Sol Yanım dizisini herkese sevdirecek arkadaşlar. Dizinin çekimleri devam etmektedir. Ekim ayında ekranlara gelmekte olan diziden olan kamera arkası görüntüleri, videoları, fotoğrafları sizler kanalımızda bulabilirsiniz. Ortaya Karışık kanalına abone olmayı ve takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Özge Yağız'ı seviyorsanız kanalımızı izlemede kalın. Özge Yağız'ın özel hayatından, iş hayatından, Gökberk Demirci'nin özel hayatından olan görüntüler kanalımızda bulunmaktadır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizden bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın.